Küçük bir köyde Dilruba ve Menderes adında iki kardeş, babaanne Hatice ile birlikte yaşardı. Daha iyi bir yaşam umuduyla büyük şehre göç etmeye karar verdiler. Köydeki arkadaşlarından ve alıştıkları hayattan ayrılmanın hüznünü yaşasa da yeni maceralar için heyecanlıydı. Şehre vardıklarında, her şey onlara çok büyük ve karmaşık geldi. Yeni okul, yeni arkadaşlar ve yeni bir çevreye alışmaya çalıştılar. İlk başta zorlandılar, ancak babaanne Hatice her zaman yanlarındaydı ve onlara destek oldu. Şehirdeki parkta oynarken kayboldular, korkmuş ve yalnız hissederken, birbirlerine sarıldılar ve birlikte her şeyi başarabileceklerine karar verdiler. Dilruba'nın zekası ve Menderes'in cesareti sayesinde doğru yolu bulup eve geri döndüler. Şehirdeki yaşamlarına daha da uyum sağladılar. Ancak köylerini ve oradaki hayatlarını çok özlüyorlardı. Babaanne Hatice çocukları sevindirmek için köylerine kısa bir ziyaret planladı, Dilruba ve Menderes'i çok mutlu etti. Köylerine vardıklarında, eski arkadaşları ve tanıdıkları onları büyük bir coşkuyla karşıladı. Dilruba ve Menderes'in köylerine olan özlemlerini bir nebze de olsa giderdi. Şehre döndüklerinde, köydeki anılarını kalplerinde taşıyarak yeni hayatlarına daha güçlü ve mutlu bir şekilde devam ettiler.